Ha, şuradan çıkayım. Lan ne yapıyorsun lan sen? Bunu indirmeye mi çalışıyorsun?
Evet, ne olacak ya?
Gel lan buraya. Ah! Ah! Neyse silah sıkayım. Ah! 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 Ah!
Şimdi seni vuracağım silahla. Teslim ol.
Olamaz.
Hayır! Bum!
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Arkana bakarsan görürsün.
Aa! <laughs> Çok teşekkür ederim.
Şey değil dostum. Gel şöyle. Adamsın. Şu bayrağı indirmeye mi çalışmış? Dur şunun bir bayrağını ben içinden geçeyim, şununla yırtayım. Puh, tüküreyim, Allah belanı ver.
Evet.
Puh, kırdım. Şimdi kendime zinkisini yeniden asıyorum.
Kendi bayrağını kendi bayrağını astı bile.
Bak ne güzel dalgalanıyor.
Kendi bayrağını indirdin değil mi?
Evet. Türk ba- Türk bayrağını takmalıyım.
Tamam.
Burayı Türkler işgal etti çünkü.
Yarım saat sonra sonunda Türk olamaz.
Çanakkale'ye asla bir şey yapamam.
Yerdeyken silah sıkıyor. Hala bayılmamış. Aa, aa, ya zıpla üstünde. Kafasında.
Dur dur ben ona bir çık bir çık ben onu ne yapacağım biliyorum.
Olamaz, kalktı kalktı.
Aa! Bir Allah belanı vermesin senin.
Aa, unuttum. Benim özel hareketlerim vardı. Benim özel hareketlerim. Ey ya hak. Aa!
Gel be. Al sana uçan tekme.
Ö- özel hareketimle bir vurdum öldü. Sen de uçak tekmenle. Bak ha, yüzü falan kanıyor.
Oh kızarttım bak, kanattım her yerini.
Evet. Ben de özel hareketimi yap. Ben de özel hareketimi yaptım. Ben özel kor ben özel askerim. Özel eğitilmiş askerim.
Oh gözlerini çıkarttım. Çöpe atayım.
Evet.
Neyse klozete atarım, sonra sifon çekerim git işte gider, gider biter. Kanalizasyonda. Dur son bir tane tekme atayım mı dostum şuna? Çıksana bir.
Ben de son bir tane kafasında zıplayayım. Böyle vücudunda, tamam.
Bak. Al. Al.
Kanı kuru artık, kanı kurudu.
Ve
Kanı kurudu artık.
gel hadi osuralım şuna. Gel hadi ağzına osuralım. <laughs>
Aa, hadi bunu hadi bunu sandalye olarak kullanırız biz hadi. Gel kucağıma bakalım.
Oha rengi soldu artık kanının.
Evet.
Kapkahverengi oldu. Soldu.
Gel biz bunu biz bunu koltuk olarak kullanalım.
Bak dur bir tane şunun kafasına vurayım. Dur ben ona ne yapacağımı biliyorum. Üzerinde bomba. Ay! Ay ne oluyor? Lan konuşuyor mu? Ay dedi. Hemen bırak onu yere. Bu sefer tam öldüreceğim. Bırak onu yere.
Hayır, kolt, koltuk olarak kullanacağız bunu.
Gel yanıma. Önümde bırak.
Uçakla ezelim mi?
Bırak onu.
Dur uçakla ezek.
Helikopterle ezeceğim. Bekle. Kafasını keseceğim.
Hayır ezme ezme.
No no no. Ay.
Ezeceğim lan. Gel bakalım.
Gel.
Ezme.
Yapacak mısın bunu?
Sana ezme dediysem ezme.
Getirmezsen Türk bayrağını sökerim.
Sonuçta ayağa kalkamıyorum. Ben şuraya, şuraya koy.
Getir ne olur ya. Getir.
Ben, ben koydum.
Dur kafasında bir tane bomba patlatayım. Dur dur uçakla beraber patlasın.
Yardım.
Uçakta hemen şey olursa.
Ben uçağa biniyorum ve ezeceğim.
Allah! Hayır hayır patlattım. Uçağın önünü patlattım.
Ben zaten orada ben.
O gitmez bozuk.
Yok uç, bozuk değil. Haydi gidiyorum. Evet ezdim.
Tamam hadi in.
Uçakla ezdim. Bak yok oldu değil mi? Yok oldu. Artık bir, bir tane pa-
Hayır lan buraya fırladı. Buraya fırladı ben yine oraya koydum. Yoksa ta arkaya fırlamıştı. Şu uçağı da hiç beğenmedim. Şu uçağın da camlarını kırayım. Zaten içinden geçtim.
Evet.
Tak tak tak. Dostum adamım neredesin?
Buradayım. Bak adam yok olmuş resmen be.
Yüzümü merak ediyor musun?
Ediyorum.
Aa, dur göstereyim. Türk'üm ben.
Sen Türk müsün Azerbaycanlı mısın?
Nerede onlar? Sinirim.
Sen Türk müsün?
Aa eşi ve karı, eşi ve çocuğu aslında bir ajanmış lan. Al lan şimdi kafana. Deniz mi? Deniz sevgilisi. Deniz'i. Aa Deniz bizim korumamız değil miydi? Eskiden biz arkadaştık hatırlıyor musun?
Hem koruma hem hizmetçi, evet. Neyse gel.
Korumaya bak lan biz zaten özel harekatlardeniz. Şu uçağını da çok hiç beğenmedim ha. Gel biz helikopterle gidelim.
Evet.
Türk helikopteriyle. Dur ben maskemi takayım.
Mutlu son.